Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. John Deere 5303 dörtlü pullukla sürüm yapıyor. Sürdüğü yere bayağı bir sert yani arkadaşlar. İşin hakkını vereyim. Kolay gelsin ustam.
Tamam.
Traktör senin mi?
Evet.
Nasıl abi, memnun musun traktöründen?
Yok.
Kaç yıldır kullanıyorsun bunu?
3 yıldan beri.
3 yıldır kullanıyorsun.
Evet.
İstemezsene bir soru sorayım ben sana. Bu traktörü merak edenler çok var da. Onun için bir soru sorayım ben sana.
Buyur.
Bunu nasıl düşündünüz yani? Bunlar pek buralarda göremiyorum ben bu traktörden.
Evet.
Nereden buldunuz? Nasıl araştırdınız? Nasıl düşündünüz?
Bir arkadaş sayesinde Mehmet Tezcan diye bir arkadaşım var.
Evet.
Onun da John Deere var.
O bu traktörleri önerdi. Güzel dedi, kullan dedi. Peki arıza sorun yaşadınız mı?
Hiç.
İşte ben de ondan sormak istiyorum zaten.
3 yıldan beri daha hiç tamir yüzü görmedim.
Bir şey diyeceğim. Şimdi bu John Deere'ların genel olarak bir ön yargı var. Ön yargı diyeyim çünkü bayağı bir bu sesleri duyuyorum. Yakıtı çok çok fazla diyorlar. Sence nasıl abi?
Hayır. Normal.
Mesela şu andaki buradaki traktörler örnek olarak hangisiyle eşdeğer görürsün? Mesela burada bir Fiat 480 gibi ya da daha büyük traktörler gibi.
55-46'larla aynı değer.
55 ile aynı yakıyor.
Evet.
Bence iyi.
Şimdi.
50 beygir, 9 ileri 3 geri var bunlarda.
Hayır. Bunlar 3 yeri 3 5 kere 5 vites var bunlarda.
Tamam. Yine benim dediğim gibi. A, B, C var.
Hı hı.
Tamam. Şu anda piyasası nasıl bunların? Nerelerde bunun piyasalar şu anda?
75-80 arasında oynuyor.
75-80. Mesela çift sürüm falan ben baktım şimdi. Gerçekten zorlanmıyor da. Ağır devirli bir traktör değil mi normalde?
Buranın olduğu yerdeki benim yerin içindeki saz var, saz.
Hı hı.
Saz olduğu için yani bu kadar. Yani normal yani bence.
Bence de iyi geldi. Ben sürüş falan sevdim.
Evet. Ya seninle biz daha öbür parçada görüşseydik sen o zaman bir görseydin yani.
Öyle mi?
Hiç yolda gidermiş gibi hiç ne zorlanma ne bir şey var.
Memnunum diyorsun.
Çok.
Traktörden memnunum.
Ben traktörümden memnunum yani.
Burada tamirciyi nereye götürüyorsun ha bunun mesela bir sorun olduğunda?
Aydın'da Hüsnü Yavuz diye bir arkadaşım var.
Ha Hüsnü amca.
Oraya götürüp gidiyoruz.
Hüsnü amca. Daha yapıyor mu Hüsnü amca ya?
Yapıyor.
Maşallah. O John Deere'in ustasıdır yani.
Evet.
Hakikaten ustasıdır ama.
Evet.
Öyle normal ustalardan değil yani.
Evet, doğrudur.
Arkadaşlar traktör de yani jilet gibi.
Evet.
Kaç saat daha bu traktör?
Vallahi saati 3000
Aa, 3505.
3505.
Çok da şeydi. Kaç model?
2007.
2007. İyi, normal. Yani çalışmamış da değil, çalışmış da değil ama maşallah şunu arkadaşlar bakın. Bir tane yağ kaçağı görüyor musunuz?
Hiç yok.
Bak arkaya doğru geçeceğim şimdi.
Burada da hortum sokup çıkarırken
Onu karıştırma. Onu ben anlarım. Hortum karışır. Hortum, onlar belli olur.
başka tarafında hiçbir tarafında bilmez.
Onlardan sıkıntı. Onlar olur. Kovanlara bakıyorum. Benim için önemli olan şu iç kovanlar.
Hiç bir alaka hiç yok.
Tekerin iç bölgesi.
Hiç yok.
Şu kovanın olduğu yer.
Hiç yok.
Kuyruk milinin olduğu yer.
Hiç yok.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Kaçakların önemli olan yerleri burası yani. Bunlar gres deniyor zaten. Bunlar gres.
Evet. Evet.
Onlar önemli. Şunlar gres.
Hı hı. Gres.
Şu da hortum takarken çıkartırken akıtıyor.
Evet.
Allah helal olsun.
Allah helal olsun. Arkadaşlar ne kullanıyor bunlar arkadaşlık? 28 inç mi var bunlarda?
28 inç olması lazım.
Ha öyle olması lazım ya. Tam bir şeyden belli değil ama. Vallahi abi güle güle kullan. Diyeceğin, ekleyeceğin bir şey varsa söyle yani.
Vallahi ben traktörden memnunum yani. Arkadaşlar tavsiye ederim yani.
Tavsiye edersin.
Tamire gidip gelmektense yani tarlanın göbeğinde tarla şeye gidip gel tamire gitmektense ben tavsiye ederim ki John Deere.
Değil mi? Arızayla uğraşmaktansa azıcık fazla yaksın diyelim.
Yani.
Ama sen diyorsun ki hayır yakmıyor diyorsun. Yine de 55-46'lar gibi anca yakıyorsun.
Aynen, aynen.
Bence iyi güzel.
Aynen. Evet.
Mesela ekipman, bundan daha ağır ekipman takıyor musun? Taktım arkasına. Ne taktın mesela?
Tabii canım. Çizer takıyorum. 7 bacak çizer takıyorum.
Onlara sürüyor. Mesela kaldırması, indirmesi yani hidrolik yönden de sorun yaşamıyorsun.
Hiçbir sorun yok.
Bunlar liftomatik yok. Kolla çalışıyorsun, kullanıyorsun değil mi?
Evet.
Biraz da çalıştır bakalım. Bir çalışmasına bakalım. Şöyle bir sürmesine falan bakalım. Akü safe. Hidrolik direksiyon evet arkadaşlar. Orijinal hidrolik direksiyon.
Efendim?
Orijinal hidrolik direksiyon. Direksiyon orijinal hidrolik direksiyon.
Evet, evet. Hidrolik.
John Deere 5303. Maşallah. Bu tarafta da arkadaşlar, bu tarafta bir yağ kaçağı yok. Helal olsun. Yani dünyanın en çok satan traktörü olmadı ünvanını boşuna kapmamış bu marka. Şöyle bir pek yaygın değil arkadaşlar. Ama görüyorsunuz. Güneş tam karşıda. Ağır devir bir traktör. Bakın. Yalnız sürülen yer sert. Bunu baştan söyleyeyim arkadaşlar. Sürülen yer sert. Kaldırmasına bakalım. Biraz yavaş kaldırıyor. Evet. Hidroliği biraz yavaş kaldırıyor. Tamam. Devam et.
Sayın Başkanım.
Devam et. Şu anda seyriyle geliyor.
Bu yer benim 8 seneden beri sürülmüyor. İlk defa sürüyor.
Hadi ya şu anda evet zaten dedim ya sert.
Evet. Gel.
Buraya yonca mı ekiyordun?
Sen
Yonca mı ekiyordun normalde?
yok. Karanlık yok.
Karan mı ekiyordun? 8 yıldan beri ilk defa sürüyorsun şu anda.
Evet.
Belli zaten arkadaşlar. Söyledim ben. Pulluğun tekerleği de sökmüş. Tekerleği de sökmüş arkadaş. 8 yıldan beri ilk defa sürüyormuş burayı. Belli zaten. Şimdi bakın biraz daha burası daha da sert noktadayız şu anda.
Evet. Daha da sert noktadayız. Biraz da derin bir sürüm yapıyor arkadaş. İyi. Kaldırması çok hızlı değil, yavaş da değil. Normal. Arkadaşlar fren nasıl diye sormama hiç gerek yok. Bunların frenleri mükemmeldir yani. Onu hiç sormaya gerek yok. Maşallah. Şuna bak arkadaşlar nasıl derin sürüyor. Hadi abi kolay gelsin sana. Hadi kolay gelsin.
Arkadaşlar John Deere 5303'ten bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok hoşuma gitti traktör. Ağır devirli olduğu için o beygir gücünün azlığını hiç hemen absorbe edebilen bir şanzımana sahip. Aynen 1130'da söylediğim gibi. Arkadaş traktöründen memnun. Bir daha videolar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Bay bay.